Masal.
<laughs> Biz sadece ile.
Nereye bindik biz? Evet, tırtıla. Tamam. Aa, biz buradan mı geçeceğiz şimdi? Vay.
Ne güzel.
Buyurun, dört tane.
Patates. Patates.
Emirhan bay bay. Bay bay. Galiba gideceğiz artık.
Elimizi çekelim.
Emniyet kemerimizi de taktık. Şimdi gideceğiz. Emirhancığım, gidiyoruz. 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 Huu! Evet. Huu, yükseğe çıkıyoruz Masal. Baksana. Uhu, vay. Uhu, gittik gittik gittik. Uzun tıra bindin Masal. Bak tut beni. Korkma korkma korkma. Korkma korkma korkma. Korkma. Bak ben tutuyorum seni. Bak abi hiç korkuyor mu ya? Abi çok mutlu oluyor. Abi ben seni tutuyorum, tamam mı? Korkma. Bak gene yukarı.
Tut beni.
Tutuyorum. Tutuyorum ben seni. Dur, telefonumuz düşmesin. Yavaş gidiyoruz. Sen beni sımsıkı tut. Sımsıkı tut. Tamam tamam. Korkma. Bir, iki, sımsıkı tut. Üç. Bak şimdi.
Wow. Güzel mi? Güzel mi? <laughs> Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Anne arabamıza bineceğiz mi?
Çok mu güzel? Evet. Bak bir daha gidiyoruz. Bak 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 bak. Emirhan bana bak.
Arabayla birlikte gidiyoruz.
Evet. Bak şimdi bak az kaldı. Birazdan gene aşağı ineceğiz.
Bir de biz yukarı koymuş elektrikler.
Ya birazdan. Bak. Bir, iki, üç. Sıkı tut, sıkı tut. Uhu! Bitti. Bitti. Ağlama ama mutluydum. Geldik. Bitti, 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 bitti. Bay bay yap, bay bay yap, bay bay yap. Bitti. Bay bay. Emirhan. Emirhan. Gel oy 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 hoppa. Oy oy oy.
Başka yok, başka yok.
Gel. Tamam. Gel. Tamam ağlama bitti. Hadi in. Aa kızlar korkar mı ya? Sen de. Bitti. Baksana bak bak şimdi bu abiler bak küçücük çocuklar neye binecek? Gel bakalım.
Ne oldu patates he?
He.
Korktun mu sen?
Bak bu ablalar abiler nereye binecek? Bak hepsi çocuk. Bak şimdi nasıl gidecekler. Ya bak onlar hiç korkuyor mu?
Korkma korkma, gel sen.
Bak Emirhan nasıldı? Çok güzeldi. Gel bakalım. Dur bakacağız şimdi biz. Bak şimdi bu ablalar abiler o yükseğe çıkacak. Bak masal bak oraya kadar çıkacaklar. Oraya kadar. Ya oraya çıkacaklar. Bak şimdi. Nasıl binecekler kalkacaklar bak. Bak hepsi küçücük çocuk gördün mü? Hepsi ufacık çocuk. Nasıl binecekler bak. En yukarı çıkacaklar, en yükseğe çıkacaklar masal.
Olmuyorlar.
Bak şimdi bir, iki, üç diye sayacağız başlayacaklar. Bak minicik çocuklar binmiş ona hiç korkmuyorlar. Biz minicik tırdan korkuyoruz. Bak kocaman şeye biniyorlar. Ya. Evet ona binecekler. Bak şimdi birazdan yükselecekler havaya.
Nasıl gidiyor? Şimdi yükselecekler. Artık kapılar kapandı. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Hepsi yukarı çıkacak. Oturma oturma. Oturma. Oturma bak bak ben ayağa kalkacağım. Ha öyle mi duracaksın? Bak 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 Masal bak gidiyorlar. Bak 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 gidiyorlar. Aa! Bak şimdi aniden inecek.
Anne inmeyecek, anne inmeyecek halde.
Woo! <laughs> Gördün mü?
Teyze, bana vereyim. Bu da bitti değil mi? Bir kere.
Midem bulanır.
Bir kere.
Woo!
Bir kere.
Gördün mü?
Bineyim mi teyze? Bineyim mi? Binebilir miyim?
Bana sorma.
Ha, parasını veririm ama.
Woohoo! Gördün mü? Çok güzel değil mi? Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yapmazsan vermem. <laughs> Emirhan gördün mü nasıl yukarı çıktılar? Gördün mü? Baksana hala yukarıdalar. Bay bay yap Emirhan.
Baba.
Öpücük.